Et. Çok yazık oldu. Çok iyi bir doktordur aslı. Olan oldu. Allah kahretsin. Belediye başkanı olmama dramak kalmıştı. Seni gördü, dönüş yok. Karar senin. Ne yapalım kızı? Öldür kurtulalım. Yalnız abisi polis ona göre kaldır cesedi. O bile bulamazsın meçhule dursun dosya. Tamam. Hemen. Tamam. <laughs> yapma ne olur yapma. yapma. Yapma ne olur kıyma bana lütfen. Bak yalvarırım ne olur yapma. Bak yaşıyorum ben. Yaşıyorum bak bak. Bak ne olur kalbim atıyor. Bedenim sıcak kan damarlarımda dolaşıyor. Ne olur yaşıyorum ben. Yapma Ferhat. Hiç kimse kötü olmaz. Hiç kimse. Sen ne yaşadın da böyle bir adam oldun bilmiyorum ama ne olur içindeki karanlıkta bir tanecik beyaz nokta kaldı. Doktor. Sence ben bu edebiyatı yutacak birine mi benziyorum? Yorma kendini. Ne gidecek vur beni ama bak. Bak bu kan yerde kalmayacak bak bu izmi hiç unutma. Hiç unutma Cem Çınar benim abim gelecek gelecek bulacak seni. Kanımı yerde bırakmayacak senin canını o alacak unutma. Cem Çınar senin abin mi? Yaşamak mı istiyorsun? <laughs> ya. <Ne> yaşamak istiyorum. <laughs> Bak doktor. Benimle evlenmen gerek. Karım olursan, soyadımı alırsan yaşarsın. Bizden olana dokunmayız biz. Seni korurum. Ölmek de senin elinde, yaşamakta. da. Karar senin. Sana gelme dedim değil mi? mıyor hat yok sinyal var işte izle. Ne? Yaşamak istiyor musun? O zaman yürü. İmdat! Kimse yok mu? İmdat! İtaat! Kimse yok mu? Ne yapıyorsun? İdare mi tutacaksın Bütün Böcek gibi elinden alıyorsun yattın. Çok konuşuyorsun doktor, çok konuşuyorsun. Ve bütün dikişlerin patlayacak. kaçacağım buradan. Sakın bir yere ayrılma buradan. Ben ne yapacağım burada? Korkma tamam mı? Ben varım. Geç şimdi saklan. sen bizi çok uğraştırıyorsun birader. At silahları at. Dön dön. Sana odadan çıkma dedim değil mi? Hayatını kurtardım şu an. Öldüm mü acaba? Doktor olan sensin bak. Buradan da sakın bir yere ayrılma. Sen nereye gidiyorsun? Sakın. Beni burada bırakma ben ne yapacağım tek başıma? Beni de kendine benzettin. Nefret ediyorum senden. Bak. Uyanıcı bir madde değil mi? Ha? Gözümün içine bak benim, gözümün içine. Kardeşim nerede? Kardeşim nerede lan? Beni öldürürler abi. Ben öldüreceğim lan şimdi seni. Bak oğlum bak. Yaşayacağım mı lan şimdi? Şimdi sana iki soru. Kardeşim nerede? O Şahin itini nerede bulurum? Konuşsana oğlum. Konum kölen olayım yapma abi. Konuşsana, Konuşsana lan. lan! Konuşsana, Konuşsana lan. lan! Hayır. Benden bu kadar birader. Son kez soruyorum, Şu kardeşim nerede? Abi dur gözünü seveyim söyleyeceğim tamam. Yeşil otobanın kenarında bir hangar var oradalar. Bu Şahin'i tördüm. Ben Şahin'i tanımam abi. Bak bakayım bana. Artık beni iyi biliyorsun. Görürsen anlatırsın. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.